Selam millet. Bugün size Rust oyununda Night Vision yani gece görüş gözlüğü hakkında bilgi vereceğim. Gece görüş gözlüğünü üretmek için seviye 2 tezgahtan üretim diyoruz. Giysiler kısmı en altında gece görüş gözlüğünü 10 yüksek kaliteli metal ve 2 teknoloji çöpüyle üretebiliyoruz. Ayrıca gece görüş gözlüğünü Haydut kampına gelip buradaki Weapon Market'ten 250 scrap karşılığı satın alabiliyoruz. Gece görüş gözlüğü mermilere karşı %15, yakın dövüş silahlarına karşı %20, vahşi hayvan ısırmalarına saldırılarına karşı %3, soğuğa karşı ise %4 koruma sağlar. Gece görüş gözlüğünü kullanmak için taktığımızda F tuşu veya üzerine gelip aç dediğimizde aktif olduğunu göreceksiniz. Bu alet bize 900 saniye boyunca yani 15 dakika boyunca gece görüş elde etmemizi sağlıyor. Üzerinde kaç saniye daha kullanılabilir olduğunu görüyoruz. Kullandıktan sonra kullanım süresi düşen gece görüş gözlüklerimizi Workbench 2'ye gelip gece görüş gözlüğümüzü üzerine tıklayıp doldur dediğimizde tekrar minimum bir kayıpla tamir edip kullanabiliyoruz. Gece görüş gözlüğünü kullanım esnasında oluşan bir ses var. Şu ses. Bu sesi kapatmamız için hareketler yani B tuşuna basılı tutup buradan alkış hariç, alkışta da kapanıyor fakat ses çıktığı için tavsiye etmiyoruz. Diğer herhangi bir hareketi yaptığımızda sesin kapandığını göreceksiniz. Bu şekilde. Ve son olarak gece görüş gözlüğümüzü kafamızda herhangi bir kask varken kullanamıyoruz. Gördüğünüz şekilde gece görüş gözlüğünü taktığımızda kaskımız kafamızdan çıkıyor.
Easy for ends, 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 dance, putted upper belt, putted upper belt.